Kondisyon Yayınları Üçgenler kitabından güzel bir açıortay sorusuyla sizlerle beraberim. A B C dik üçgeni biçimindeki bir kağıdın B C kenarı üzerinde B E altı E C on verilmiş. Bir E noktası belirleniyor. Kağıt B köşesinden A E boyunca katlandığında B noktası ile A C üzerindeki K noktası çakışmaktadır. Bir dikliğimiz var. A K bölü K C nedir? Şimdi sevgili gençler, bir şeyi katladığınızda bakın bu iki kenar üst üste bindiğinden dolayı buradaki açıların birbirine eşit olduğunu söyleriz. Yani burada bir açıortay var. Katlama sorularında açıortayı unutmayın lütfen. Eğer üst üste biniyorsa. Şimdi bakınız burada iç açıortay teoreminden altı bölü on, bunu sadeleştirdiğimizde üç bölü beştir. Dolayısıyla bunun buna oranı bunun da buna oranına eşittir. E bakın bu bir dik üçgen olduğuna göre burası da ne olacak? dört M. Arkadaşlar buradan dört M on altı geldiyse M dörttür. O halde burası on ikidir, burası da yirmidir. Şimdi bakın buraya geçiyorum. Burası yirmi. Arkadaşlar katladığımızda bu kenar nereye geldi? A K oldu. Bu dolayısıyla bakın burası on ikidir. Burası sekizdir. E buradan zaten soru bitti. A K bölü K C'den on iki bölü sekiz dört ile sadeleştirdiğim üç bölü iki yani B şıkkı bulunmuş oldu. Bir başka soruda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.